Motion, yani yüksek hareket konforu, Blum için pratik bir mutfağın önemli bir unsurudur. Bütün hareketler hafif ve kolay olmalıdır. Burada önemli olan nedir?
İnsanın kendini mutfakta iyi hissetmesi sadece tasarım ve yüzey malzemesiyle olmaz. Konforu genelde küçük detaylar sağlar. Mobilyaların nasıl kullanıldığı ve hareket ettiği çok önemlidir. Hareket sadece hareket değildir.
Hareket sadece hareket değil midir?
Örneğin çekmeceler her gün çok sık açılır. Çoğunlukla da ağır yüklenmişlerdir. Bu nedenle kesintisiz hareket etmeleri ve dayanıklı olmaları çok önemlidir. Raylarımız rahatlıkla altmış beş kilogram taşıyabilir ve yine de çok yumuşak açılıp kapanır. Hareket konforu iyi bir fren sistemini de beraberinde getirir. Bu çoğu kişi için vazgeçilmez bir standarttır. Bir kez alışınca bir daha vazgeçmek istemezsiniz.
Hareket ettirmek, kapatmak, açmak için de özel bir şey var mı?
Bu da çok kolay olmalıdır. Sadece hafifçe bastırın, herhangi bir yere.
Aa, çok güzel gerçekten.
Bu elektrikli açma desteği Servo Drive. Hafifçe bastırıldığında çekmeceler açılır. Kalkar kapaklar için de mevcut. Ağır kapaklarda kolayca açılır ve kapatmak için butona basmak yeterlidir.
Böylece ulaşılamayan kapak kalmamış oluyor. Çok pratik. Dikkat edilecek çok şey var gerçekten.
Aynen öyle. Bizim önerimiz. Yeni bir mutfak alırken aktif olarak mobilyaları test edin. Açın, hareket ettirin ve sonra kararınızı verin. Daha çok konfor için yeni teknolojilere açık olun.
Ve en önemlisi, kendinizi en iyi hissettiren neyse ona göre karar verin.